Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim ama tatsız bir konuyla geldim. Nedir o? Kanalın kapanma ihtimali var. Neden? İki tane ihtar aldım. İki tane ihtarın sebebi şu. Başka bir God of War kanalı, biliyorsunuz büyük olan, hatta kanalı açmamda sebep olan, hiçbir zaman inkar etmedim ondan teori aldığım zamanları. Sonra kendi teorilerimi üretmeye başladım. Buna siz de şahitsiniz. Bu arkadaş bana telif attı. Nasıl telif attı? Biliyorsunuz bir intro var. Her God of War videosunun önüne koyduğum işte Kratos'un baltasıydı, kalkanıydı. Bunlar çıkıyordu öne. Sonra işte benim amblem çıkıyordu. Aynı zamanda bunu o YouTuber'da kullanıyordu. Bu intro onun değildi. Bir Instagram hesabına aitti. Ben onu kullandım. Sonradan bu herifin onun arkadaşı olduğu çıktı. Onun arkadaşı da ona devretti videoyu. Devrettiği için de bana telif attı. Ama bu zamana kadar telif atmayan adam nedense son 5 videodan sonra, son 5 videodan ondan önce paylaşmıştım. Hatırlarsanız Instagram'dan da söylemiştim. Eğer dedim remake geleceğini ben yarım saat sonra eğer YouTube'da bir video paylaşmış olsaydım ben hırsız olacaktım. Çünkü ben ondan önce paylaşmıştım. Abi böyle bir şey yok. Bak, God of War remake gelecek diye video yaptım. Yarım saat geçmedi paylaştı. Eğer yarım saat geç yüklemiş olsaydım hırsız olacaktım. Ben ondan önce paylaştığım bütün teoriler, o 5 teori ondan önce paylaştım. Hepsinin konusunu biliyorsunuz, izlediniz zaten. Onlara telif atmış. Niye? Sadece introdan ha. Başka hiçbir şeyden değil. Diğer bak niye bilerek yapmış? Niye bunu yapıyor? Bakın eski videolarda da var. Onlara telif atmadı. Ama ben onları da sildim yani. Onlara ona vermeyeceğim bu fırsatı. Geldi, tamam mı? Bütün telifleri attı, sıkıntı yok. Bir tane videoya telif atmamış. O da hangi video biliyor musunuz? Hani demin Athena'nın videosu vardı ya. Yüksek varoluşa giden o çukur. Demiştim hani Valhalla'da hani Kratos'la Mimir'in düştüğü o çukur aslında yüksek varoluşa gidiyormuş. Çok iyi bir detay yakalamış falan. Bir onu atmamış. Niye? Çünkü onda onun ismini geçiriyorum. Diğerlerinde geçirmedim. Ha şimdi bak, ben ona mesaj atsam, tamam mı? Desem ki ben zaten seni etmiyorum aman koyayım. Bütün o bak bir sürü videomu sildim. Hepsini sildim. Bak Athena'yı da sildim. Hepsini sildim. Hiçbir problem yok. Ama göreceksiniz benim yaptığım o teorilerin hepsini tekrar kendisi de paylaşacak. Çünkü kendisi aslında hırsız. Ben aldığım videolar, bak ben ondan video aldığım zaman hiçbir zaman bunu inkar etmedim arkadaşlar. Siz bunu biliyorsunuz. Hepiniz de izliyorsunuz. Her zaman da videoda söylüyorum. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Beni takip eden istisnasız her biriniz. Hatta beni tebrik etmiştiniz bu konuda. Niye? Çünkü başkasından aldığımdan hiç çekinmeden söyleyebiliyorum. Bunun teorisi diyebiliyorum. Ama hepiniz de şahitsiniz. Beni Instagram'dan takip edenler de biliyor. Benim paylaştığım videonun ertesi sabah defalarca aynı videoyu birebir kopyaladığını da biliyoruz. Her biriniz biliyorsunuz. Bir kere ağzımı açıp tek kelime ettim mi? Etmedim. Ama o introya sahip bütün videoları sildim arkadaşlar. Zaten o videoları izlediniz. Hiçbir problem yok. Şimdi ben bir intro yaptıracağım.
Öyle bir intro yaptıracağım ki hepiniz şok olacaksınız. Öyle bir intro yapacağım. Bak inadım inat. Anladın mı? Gerekirse bak 5000 pound harcayacağım buna. Ama öyle böyle bir sağlam bir intro yaptıracağım. Ama onun yanına bırakmayacağım. Anladın mı yani? Ben şey yapacağım yani, anladın mı? Ben ona dik çıkacağım arkadaş. Ben hayatım boyunca kimseye eyvallah çekmedim. Ona da çekmeyeceğim. Senden aldığım ne kadar video varsa hepsini sileceğim. Çoğunu sildim. %90'ını falan sildim. Eğer kaçırdığım falan varsa onları hesap ediyorum. Çünkü yarın bir gün önüme çıkmasın. Kaçırdığım belki bir iki tane video vardır. Onları da sileceğim. Hiç merak etme. Ama şunu öğrendim. Sen tam bir korkakmışsın. Ulan 5 tane videoyu bak aynısını paylaşacak arkadaşlar. 5 tane videoyu gözü kesmedi biliyor musun? Niye? Bir tane teori çıkarttı çıkarta çıkarta. Bir tane. Ben amına koyayım paso her gün tak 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 teori atıyorum. Buna zaten uyuz oldu, anladın mı? Kardeş sen hakikaten vizyonsuz bir adammışsın ya. Niye biliyor musun? Santa Monica ile birebir sohbete girmiş adamsın. Tam Santa Monica'daki yetkililerle. Tamam mı? Cory Barlog sana gelmiş, işte Eric Williams gelmiş. Ama sen tamam götü boklu bir introyu bahane ederek, ki intro değil mevzu, bunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Sen bir hırsızsın kral. Tamam mı? Ben değilim ama. Ben çünkü senden aldığımı söylüyorum. Sen hırsızsın. Ama ben daha da hırslandım. Hodri meydan. Sıkıntı yok. Yedek bir kanal açacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Eğer bir ihtar daha gelirse, çünkü kanal kapanacak. Hiçbir problem yok. Ben sıfırdan da başlarım. Siz beni biliyorsunuz zaten. Götü boklu bir YouTube kanalından silinse sıkıntı olmaz. Ha neye sinirim bozulur? Senin gibi bir kancık yüzünden silinirse, kanal giderse sinirim olur. Kendim kapatırdım, sıkıntı yok. Ama yedek bir hesap açacağım. Oraya gelirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, daha görüşeceğiz. Bak şimdi ben yaptığım videolarda hele o intro, bak öyle bir intro yapacağım ki ne kadar kendine God of War'cu diyen varsa hepsini geçirmeli bir intro yapacağım. Bak unutmayın bu lafımı. Sağlam bir animasyoncuyla görüşeceğim. Tanıyorum kendisini de. O yapacak o animasyonu, göreceksiniz yakında. Yakında dediğim böyle bir ay içinde gelir. Eğer bir ay içinde bitirirse tabii. Bakalım. Neyse arkadaşlar, yani haberiniz olsun diye söyledim. Nereye gitti bu videolar derseniz 5 tane video gitti zaten. Eski videolardan da sildim. Onları bahane etmesin diye onları da sildim. Yani o introya sahip bütün videoları sildim arkadaşlar. Kendim sildim. Çünkü ona o imkanı vermedim, anladın mı? Zaten diğerlerini arkadaşlar bilmiyor muydu sanki? Biliyordu. Diğer videolara gidip de telif atmamış. Ama gelip ne hikmetse son 5 videoya atıyor. Niye? Son 5 videonun tamamı arkadaşlar bana ait teoriler. Onun hiçbir teorisinde öyle bir teori yok. Bir remake var, ondan da önce paylaştığımı biliyor. Niye bunu yaptı biliyor musunuz? Çünkü ben ondan önce paylaştım yani remake'i. Şimdi gidip etrafta diyebilecek. Ben ilk paylaştım. Anladın mı? Herkes diyecek ki Kaptan Küba paylaş. Oğlum zaten senin kitlenden dolayı, bak o kadar vizyonsuz bir adamsın ki. Senin kitlenden dolayı insanlar zaten onu sana itecekler. Anladın mı? Bu hep böyledir. Kimin paylaştığı önemli değildir. Kimin büyük olduğu önemlidir kanal olarak. Herkes ona yükler. Ha bu senin ilk vukuatında değil. Sen başkasından da aldın. Biz bunu biliyoruz. Neyse. Yani senin ilk hırsızlık muhabbetin değil bu. Bunu biliyoruz yani. Neyse. Eyvallah. Kendine iyi bak aga.
Biz tam gaz devam edeceğiz. Bu kanal kapanırsa diğerini açacağım. Ama görüşeceğiz. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun. Eğer destek olmak istiyorsanız açacağım diğer hesabı takip edersiniz ne olur ne olmaz diye. Zaten benim kemik kitle biliyorsunuz. En az bir 6000 7000 kemik kitlem var. Onlar direkt takip edecekleri diye tahmin ediyorum. Takip etmezlerse de canı sağ olsun. En kötü kapatırız. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.